Ben şu anda üçüncü defa e, gıdı liposuction işlemini gerçekleştirmiş biri olarak söylüyorum. Doktoru iyi seçmek ve e, merkezi iyi seçmek çok önemli. Çünkü sosyal olarak, psikolojik olarak ciddi anlamda çok yorucu bir durum. E, yüz felciyle karşı karşıya kalmak, Allah'tan ki geçici bir süreç bu. Allah'tan ki bu yüz felcinin geçmesiyle ilgili herhangi bir e, endişem yok. Çünkü geçiyormuş. Ama kalıcı olanlar da varmış. Ben araştırınca öğrendim bunu. Yalnız en büyük problem yüzümde kalmış olan şu kısım. Ee, sizde olmayacak diye bir durum yok. Herkeste olabilirmiş. Özellikle yüz felci her üç kişiden birinde olma ihtimali olan bir komplikasyonmuş. Ama bana bununla ilgili hiçbir bilgi vermediler. Ee, her, hani şey gibi her yerim şiş şiş ödem mevzusu var ya. Şu anda o kadar rahatsız hissediyorum ki kendimi size anlatamam. Sizlerden bir şey rica ediyorum. Lütfen bu videoları tanıdıklarınıza gönderin. Gıdı liposuction'ı düşünen herkese gönderin. Çünkü e, bu işin geri dönüşü yok.